Ben senden yukarıda kaldım ya. Nerede, orada mı?
Ha yok.
Son mu?
Bir şekilde soru neydi? <laughs>
<laughs> Hı.
Bu kadar. Şuradan da şey yapabiliyorsun.
Bunlar iniyor mu az da?
Yok. Yok.
Evet Fethi.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
<laughs> İyi sen?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Hoş geldin Polonya'ya, Varşova'ya.
Hoş bulduk. Seninle bu görüşmeyi yapmak benim için bir zevk. <laughs>
Benim için de bir zevk.
Şimdi Fethi Polonya'da, Varşova'da buraya eğitim imkanlarıyla geldi. Hangi hedeflerle geldi? Neler buldu? Polonya'nın artıları neler, eksileri neler? Bunlarla ilgili bir sohbet edeceğiz. O da bizle hikayelerini paylaşacak. Sabırsızlıkla bekliyoruz.
Tabii ki.
<laughs> O zaman ben lafı uzatmadan ilk soruya geçeyim.
Tabii.
Şimdi benim merak ettiğim şu, yurt dışına çıkma isteğin nasıl başladı? Yani yurt dışı isteği içinde nasıl doğdu?
Yurt dışına çıkma isteği benim uzun zamandır aklımda olan bir şeydi. Yani çocukluğuma kadar gidebilir bu. Aynı zamanda gezmeyi de seviyorum. Yani dünyayı gezmek istiyorum. Öyle bir isteğim var.
Hmm.
Hani her ülkeyi karış karış gezecek değilim tabii ki ama yine de belli başlı yerleri görmek istiyorum yani.
<laughs> Aynen.
Bundan dolayı bir yurt dışına atılma ihtiyacı hissettim.
Hmm. Evet evet gerçekten farklı bir kültür ya. Hani bak e, şimdi kaç sene oldu sen buradasın?
Bir yıl oldu.
Bir yıl oldu. Ee, Yani bir yıldır belki hani Türkiye'de olmayan birçok farklı şeylerle karşılaşmışsındır yani neler neler.
Tabii tabii. Yani kesinlikle yurt dışına çıkarken haliyle insan kafa yapısını sıfırlayıp gelmesi gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü konuştuğunuz her şey o kadar karşı tarafı incitebilir ki bunu düşünmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Yani evet, bizim için çok normal olan bir tavır onlar için çok aşağılayıcı bir şey olabilir.
Hı hı.
Bunları düşünmek lazım.
Hı hı.
Sonuçta yurt dışındayız. Buranın dilini bilmiyoruz. Nasıl karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Azınlık durumdayız yani şu anda.
Hı. Peki şey soracağım. Bu serüveni nasıl başlattın? Şimdi yurt dışı deyince insan aklına şey geliyor. Hani sonuçta bir yabancı dil konuşuluyor. Ben orada nasıl iletişime geçeceğim insanlarla? Yani bu yabancı dilin üstesinden nasıl geldin veya planın neydi bu konuda?
Gelemedim.
<laughs>
Ya benim İngilizce bilgim çok uzağa gitmiyor. Üniversitede öğrendim ne öğrendiysem.
Hı hı.
Çok da bir şey <laughs> öğrenmedim yani cidden.
Hı hı. Evet.
Kendi başıma bir şeyler yapmaya çalıştım. Dediğim gibi yurt dışı araştırma, yurt dışı merakı olunca insanda haliyle bunu Türkçe kaynaklardan öğrenemiyor. İngilizce veya kendi dilinde olan kaynaklara yönelmesi gerekiyor.
Okey.
Ben de Google Chrome'a bir uzantı ekledim.
Hı hı.
Orada her şeyi çeviriyordu. İstersen kelime, istersen paragraf. Öyle açtım, anlayabildiğimi İngilizce okudum, anlayamadığımı çevirerek okudum.
Hı.
Veya bir yere okudum, bir kısmını anlamadım, oraya çevirdim falan.
Ya bu şekilde kendin çalıştın biraz.
Kendi, kendi kendime çalıştım.
Evet evet.
Evet, kursa gittim. Üniversitedeyken kursa gittim. Hafta sonlarımı kursa verdim, çalıştım.
Hı hı.
Yani
Şimdi yabancı dil dedik ama genelde İngilizceye odaklandın anladığım kadarıyla, doğru mu?
evet, doğru.
Peki e, tam bununla bağlantılı olarak şunu sormak istiyorum. Aklında bir ülke var mıydı? Hani o ülkenin dilini mi çalışmak yoksa işte İngilizce önem vermişsin?
Ben İngilizce konuşulan bir ülkeye gitmeye hedefim vardı.
Hmm.
Buna yönelik çalıştım, düşündüm.
Evet.
Ama olmadı.
Hmm.
Kısmet. Hayatın sizi nereye götüreceği belli olmuyor.
Aynen.
Şu an Polonya'dayız.
Aha.
Yine İngilizceyle hayatımızı devam ettiriyoruz yani.
Aynen aynen. Peki Polonya dedin. Polonya nasıl oldu? Yani nasıl seçtin Polonya'yı?
Öncelikle bir arkadaşımın tavsiyesi oldu. Bunun Payı büyük.
Hı hı.
Sonrasında da ben zaten tam o zamanlarda e, ülke araştırıyordum. Kanada'ya, Amerika'ya baktım. İngiltere, İrlanda, Almanya'ya, Hollanda'ya baktım. Sonra hem maddi konular hem de dil konuları falan gelince Polonya en mantıklısı oldu.
Hı.
Neden? Çünkü maddi olarak çok daha uygun. Çoğu ülkede eğer orada oturum izniniz yoksa normal vatandaşın, normal oturum izni olan kişinin ödediği paranın üç dört katı mislini ödeyebiliyorsunuz.
Hı.
Bu da Türkiye ekonomisinde bayağı büyük paralar demekti.
Evet.
Hala öyle. Polonya bu konuda biraz daha uygun. Hem de dil konusu. Evet, yani diğer ülkelerde üniversitelere girişte genellikle I E L T S, TOEFL puanları falan istiyorlar.
Hı.
Benim I E L T S, TOEFL alınmaya yetecek bir İngilizcem olmadığı için haliyle ben de sistemin açığını bulmaya çalıştım. Polonya'da da üniversiteler sizden şey istiyor. Dil puanı istiyor ama buna bir açık kapı da bırakıyor.
Hı.
Yani diyor ki isterseniz e, puan veremiyorsanız bize, belge veremiyorsanız bizim sınavımıza girin, mülakat yapalım.
Ha. Üniversite sağlıyor.
Mülakatla. Aynen, üniversitede mülakata giriyorsunuz, konuşuyorsunuz, online mülakat oluyor işte.
Hı hı.
Orada geçerseniz kabul ediliyorsunuz.
Evet, evet.
Yani illa dil belgesi vermenize gerek yok. Geldikten sonra tekrardan bir İngilizce sınavlarına giriyorsunuz.
Hı hı.
Onları da geçersiniz yani.
Şimdi anladığım kadarıyla sen birçok farklı ülkeyi araştırmışsın işte, e, bir araştırma yapmışsın ve maddiyattır, eğitim imkanları, yabancı dil, bunları bir değerlendirerek Polonya üzerine karar vermişsin.
Aynen.
Peki hani asıl amacın neydi? Senin hani yurt dışı başta dedin ya hani gezmek tabii ki hani içinde olan bir şey vesaire, fakat çalışmak mı eğitim mi e, ön plandaydı? Hani dediğin üzere a- şeyi anladım. Ee, eğitim evet eğitim efendim?
Euro kazanmak. Euro kazanmak.
Euro kazanmak.
<laughs> Hepimizin hayalleri var ama hayaller de bir yerde paraya bakıyor.
<laughs> Hı hı. Hı.
Türkiye ekonomisi insanın cidden bugün bile şu anki kuru söylemeyeceğim çünkü bu video ne zaman izlenir bilmiyorum.
O zaman yani maddi kaygıların e, üzerine e, geçmek için.
Aynen öyle. İnsanın kafasını rahatlatması için maddi özgürlüğünün olması gerekiyor. E, maddi özgürlüğü de stabil bir ortamda sağlayabilirsiniz.
Hmm.
Diğer türlü zor.
Hangi alandan mezun oldun?
Ben işletme bölümünden mezun oldum.
İşletme mezunu. Peki Polonya'ya geçerken üniversitenin hangi bölümüne başvuru yaptın?
Finans ve muhasebe yüksek lisansıyla buraya geldim.
Ha, anladım. Bu iş üzerine mi devam etmek istiyordun?
Tabii yani hem finans konusunun yurt dışında çok fazla iş imkanları olduğu için hem de ben de Türkiye'den mezun olduktan sonra İstanbul'da bir şirkette muhasebede çalıştım.
Ha, anladım.
Muhasebesinde çalıştım.
Güzel.
Zaten kısmen bir bilgim vardı.
Tecrüben vardı.
Aynen. Onu devam ettirmek istedim.
Hmm.
Yani bulunduğum alanda ilerlemek istedim. Ama dersen oraya <laughs> bile isteye mi girdin? Hayır, iş bulduğum için girdim.
Ee, anladım ya. <laughs> Ama e, anladığım kadarıyla finansa ilgin var yani, öyle mi yani?
<laughs>
Muhasebe finans.
Oluştu.
Ha, oluştu, anladım.
Aynen.
Ya çünkü işletme yani sonuçta alakalı bir alan diye biliyorum.
Tabii işletmenin çok fazla alanı var. Nereye gitmek istediğinize göre değişir bu.
Hı hı. Başvurduğun yüksek lisans kaç yıllık? İki, iki yıllık mı?
İki yıllık yüksek lisanslar Polonya'da iki yıllık, evet.
Evet. Şu an e, yüksek lisansın bitti mi? Devam ediyor mu?
Devam ediyor.
Devam ediyorsun.
Aynen. Birinci yılım.
Peki iş buldun diye biliyorum.
Aynen. Polonya'da e, yüksek lisans öğrencilerin full time çalışma izni var.
Hı hı.
Haliyle ben de o şekilde iş buldum.
Peki yüksek lisansa başvuru yaptın. Sonrasında buraya geldin, yerleştin.
Hı hı.
İşi ne zaman buldun?
Geldikten iki ay sonra işimi Buldum.
İki ay sonra.
Aynen.
Hmm. Hangi platformlardan başvuru yaptın veya nasıl e, buldun o işi?
LinkedIn üzerinden başvuru yaptım ben.
Ha. Genelde LinkedIn.
Genelde oradan, evet.
Ha.
Başka var mı? İşte Glassdoor, Indeed. Oralarda var da oralara çok girmedim. Yani LinkedIn'de zaten yeterince fazlasıyla iş ilanı var yani.
Hmm.
Hani zaten LinkedIn'deki iş ilanlarını böyle bir ayın sonunda anca bitirebilmiştim. O zaman da yenileri de geliyordu işte.
Hmm. Anladım.
Bu platformlar gayet yeterli. Muhtemelen ileride hiç yetmeyecek çünkü Polonya, Varşova Avrupa'da iş imkanı konusunda bayağı bir büyüyor.
Peki şirketin ismini ve pozisyonunu sorabilir miyim?
Benim şu anki yaptığım iş tamamen muhasebe finansla alakasız. Lionbridge şirketinde Localization Game Tester olarak çalışıyorum.
Hı hı.
Şu an yaptığım iş tamamen bilgisayar oyunlarının, konsol oyunlarının Türkçe, İngilizce karşılığını kontrol ediyorum. Yani bir hata var mı?
Hı hı.
Oyunun Türkçesinde bir hata var mı?
Hı hı.
Onları kontrol ediyorum.
Hı, yani oyunlar geliyor size. Bunların Türkçe'ye çevirme işlemleri.
Aynen. Çevrilmiş olarak geliyor.
Ha.
Farklı yani bazen auto translated olan şeyler var.
Evet.
Bazı cümleler öyle geliyor. Onları kontrol ediyoruz. O alanda günlük çalışmalarımız oluyor. Her gün farklı bir proje olabiliyor.
Hı hı. İş yerinde yani sonuçta mutlaka konuşuyorsunuz, memleketinizi soruyorlar vesaire. Hani şimdi Türkiye ile ilgili nasıl yorumlar alıyorsun?
Evet evet. Şimdi benim çalıştığım şirkette, ekipte çok farklı milletlerden insanlar var.
Hı.
Yani Norveçlisi, Finlandiyalısı, işte Brezilyalısı, Arabı, Japonu, Koresi. Dünyanın her bir tarafından insan var.
Evet.
Haliyle insanlar birbirini genellikle isim olarak değil de işte Turkish Tester, Brazilian Tester, Norwegian Tester o şekilde oluyor.
Hmm.
Haliyle bu da kısmen ülkenizi temsil etmeye geliyor.
Ha.
Yani yaptığınız iş Türkler şu şekilde çalışıyor, Brezilyalılar şu şekilde çalışıyor olabilir.
Ha, anladım.
Ya bu illa temsil etme şeklinde değil ama insanların çalışma şeklini görüyorsunuz yani çalışma ahlaklarını görüyorsunuz.
Hmm.
Mesela İskandinavların çalışma ahlakını çok beğendim. Erken geliyorlar. Erken dediğim öyle e, özellikle bir erkenlik değil ama işlerini yapıp ondan sonra boş vakitlerini değerlendiriyorlar.
Ha, boş vakit. Hmm.
Yani biraz gireyim bir saat çalışayım ondan sonra haberlere bakayım falan öyle bir şey yok. Yani yapıyorlar, bitiriyorlar ondan sonra ne yapacaklarsa yapıyorlar yani.
Hmm. Peki Türkiye ile ilgili e, mesela sana ne soruyorlar veya Türkiye deyince en çok hangi konu gündeme geliyor? Böyle bir- öyle mi?
Antalya, Bodrum. <laughs> Tatil.
<laughs> Genelde turizm tatil değil mi?
<laughs> Tabii canım.
Ha, evet evet.
Tabii tabii aynen. Turizm. Yani Polonya'da bile bir sürü yerde binaların üzerinde koskoca Ölüdeniz e, şeyin resmini görebilirsiniz.
İlginç. Ha,
Yani tatil fırsatları falan.
anladım.
O şekilde daha çok tatil amaçlı.
Yani Türkiye'yi biraz daha böyle tatile gidilecek bir yer olarak falan görüyor insanlar.
Aynen. Aynen.
E, Senin karşılaş.
Öyle bir de kebap diyorlar işte. Her gördükleri yerde Avrupa'da bayağı yaygın olduğu için Türklerin sadece kebap yediğini düşünüyorlar.
Ha, kebap falan. Hmm. Hı hı.
Bir de sürekli Bodrum'da, Antalya'da olduklarını düşünüyorlar.
Anladım.
Aynen.
Öyle bir algı var diyorsun yani.
Tabii yani biz onu göstermişiz, onlar da onu görmüş yani.
<laughs> Ha evet evet evet.
Yani bu böyledir.
Peki şunu soracağım. Sen zaten e, yani küçüklükten beri böyle bir yani gezmek, diğer ülkeleri görmek falan hep merakın varmış.
Hı hı.
Buraya geldin, bir senedir buradasın. Yurt dışında yaşamayı tecrübe ettin. Başka ülkeleri de belki görmüşsündür bu arada. Gittin mi hiç başka ülkelerde?
Ben dört yıl öncesinde Erasmus'la Almanya'ya gitmiştim. üç ay, üç ayda orada kaldım.
Hmm, Almanya'ya gittin.
Aynen.
Hı hı.
Orada da görmüştüm. Sonrasında Balkanlara da gittim.
Hı hı.
Sonrasında geldim. Burada da gittim tekrardan. Burada da başka yerlere gittim.
Hmm, güzel.
Yani farklı ülkeler gördüm, evet.
Evet, yani farklı ülkelerde görmüşsün. Burada sana şey sormak istiyorum. Hani e, yurt dışına geldin.
Hı hı. Evet.
Ne buldun? Yani o hayaline, amaçlarına erişebildin mi? Bu erişim aşamasında artıları neler oldu senin? Gerçekten şunlar güzel oldu dediğin şeyler neler? Aa, şunları hesap edememiştim. Bunlar e, gözden kaçırdığım konularmış dediğin şeyler neler?
Erişemedim ama erişme ümidim daha da arttı. Bunu gördüm çünkü ben buraya cuma günü geldim.
Hmm, anladım.
Cuma günü cumartesi öğlene kadar gezdim. Cumartesi akşam C V'mi hazırladım.
Hmm,
Pazar günü C V'mi bitirip iş başvurularında bulundum. Pazartesi günü ilk iş aramamı aldım yani. Hemen sonrasındaki gün, sonrasındaki iş gününde ben görüşme yaptım.
anladım.
Bu cidden insanın moralini arttıran bir şey. Sonrasında bakıyorsunuz böyle sürekli iş başvurusu yapıyorsunuz. Sürekli aramalar geliyor. Bu cidden çok güzel bir şey. Çünkü Türkiye'de iş başvurusu yaptığımda aranmıyordum yani. Aranmadım. Öyle.
Evet.
E burada bakıyorum bir ay önce ilan açılmış. Kaç kişi başvurmuş? otuz kişi başvurmuş. İnsan haliyle gülüyor. Nasıl ya falan oluyor. Yani böyle başvuru yapıyorsunuz. Bir de burası Polonya çok farklı ülkelerden şey aldığı için, çalışan aldığı için Türkiye'de buna dahil iş imkanı çok yüksek. Haliyle Türkçe muhasebeci, Türkçe yazılımcı, Türkçe ne bileyim çağrı merkezi. H and M Türkiye'nin çağrı merkezi Polonya'da. Bu E M E A ülkeleri var ya, European, Middle East, Afrika.
Hmm, hı hı.
Hepsi burada toplanıyorlar. Yani H and M'in tüm şeyi çağrı merkezi buradan işletiliyor mesela.
Evet.
Bakıldığı zaman hali iş imkanı fazla oluyor. Ben geldim buraya, dediğim gibi hemen hemen her hafta birkaç tane mülakat yaptım. Ve arayan şirketler de öyle güzel şirketler ki yani insanın ağzı açık kalıyor. En son benim top noktam Amazon'du yani. Amazon'la görüştüm. Amazon'un son aşamasına gittim. İngilizcem iyi değildi. Orada dediğim gibi İngilizce konusunda da en üst seviyeye geldim. Çünkü iki saatlik bir mülakattı. En son beynim yandı. O mülakattan sonra üç gün başım ağrıdı yani. İlk defa bu kadar aktif bir şekilde uzun ve aral- aralıksız İngilizce konuşunca beynim yandı.
Hmm,
Ama ne oldu? Red aldım. Yine de üzülmedim. Neden üzülmedim? Çünkü yine iş görüşmesi yapacaktım yani. Hani bir yerden red alınca üzülmüyorsunuz. Kötü bir durum karşısında yine de ümidiniz artıyor. Neden? Çünkü tekrardan aranacağınızı biliyorsunuz. Bu insanın moralini artırıyor. Haliyle ben bu motivasyonla daha da fazla iş başvurusunda bulunuyorum. Bu bence güzel bir yanı yurt dışında olmanın.
anladım.
Yani anladığım kadarıyla fırsatların olduğuna daha çok inandın.
Fırsatların çokluğu. Evet, kesinlikle.
Aha. Peki eksisi nedir sence? Şu ana kadar karşılaştığın, gözden kaçırdığın veya seni zorlayan.
Şu an daha zorlandığımı düşünmüyorum ama ailenden uzaksın, kardeşlerinden uzaksın.
Evet, anladım.
Benim için tek şeyi bu şimdilik.
Aileye duyulan özlem diyorsun biraz.
Başka?
Aha.
Aynen, aileye duyulan özlem ama burada da belli bir amaç için olduğumuz için amaç olunca aileyle her gün konuşuyoruz. Yani sonuçta teknoloji çağındayız. İstediğimiz zaman görüntülü bile konuşabiliyoruz. Hiç problem olmuyor. Yanında beraber bir çay içemiyorsun falan ama yani bir şekilde oluyor. Bir yerden kaybederken bir yerden kazanıyoruz evet ama aileyle de illaki direkt kopmuyorsun.
Anlatmak istediğin başka bir şey var mı?
Yani şunu söyleyebilirim. Araştırın. Yani araştırmadan olmuyor. Türkçe kaynakla başlıyorsun ama sonrasında İngilizceye dönüyorsun. Hani ben şu şekilde yaptım. Bir ülkeye gitmek mi istiyorum? Mesela bir ülkenin belli bir şehrine bakıyorum. Birleşik Krallık'ta Cardiff'teki üniversiteler diyorum mesela. Cardiff'teki üniversiteler diye Türkçe yazıyorum. Sonra oraya zaten Google sana bütün üniversiteleri çıkıyor. Tek tek üniversitelerin kendi sayfalarına giriyorsun. Oradan bakıyorsun, programlara bakıyorsun. Bölümlerin şartlarını inceliyorsun. Ona göre bir şeyler buluyorsun. Sana uygun bir program olduğunu düşündüğünde sonra açıyorsun, bakıyorsun o ülkenin, o şehrin yaşam masraflarına bakıyorsun. Zaten ülke ismini yazıyorsun, living cost yazıyorsun. O sana direkt geliyor.
Hı hı. Evet.
Hatta bir site var, bunu direkt karşılaştırıyor yani.
Hı hı.
Doğrudur, yanlıştır. Aşağı yukarı öyle zaten. Bunlara bakarak bir ülke seçiminde bulunabiliyorsun yani. Hani şehir seçiminde daha doğrusu, ülke demeyeyim.
Hı hı. Evet.
Çünkü çok fazla değişkenlik gösterebiliyor.
Hı hı.
Böyle bir araştırma yoluna girilebilir. Ama şu da var. Mesela ben Cardiff'teki üniversiteler dedim de benim Cardiff'teki üniversiteleri araştırmam bir günümü alıyordu mesela. Yani uzun bir süreç. Çünkü diyelim on tane üniversite çıktı. Cardiff'te o kadar çıkmaz da on tane üniversite çıktı diyelim bir ülkede. Sistemin bug'ını, sistemin açığını ararken kısa bir zamanda olmayacak. Yani hiç kimse size bir anda altın tepside bir şey sunmayacak. Sizin kazmanız gerekiyor. Dibi bulmanız lazım yani. Hani haliyle bakıyorsun, şu şu şartlar var.
Evet.
Bu şartların olmadığı bir şey bulman lazım. Yani bu şekilde bir araştırmaya girilip yurt dışı planı yapılabilir.
Hı hı.
Erasmus olur, iş imkanıyla olur, üniversite, yüksek lisans, yüksek lisans hepsi olabilir.
Güzel güzel, teşekkürler önerilerin için de. Umarım e, yurt dışı hayali olan insanlar da hani planını yaparken senden ilham alırlar veya senin hikayelerinden de bir şeyler çıkarırlar.
Yani insan kendi ilhamını kendisi bulsun, kendisi yapsın.
Hı hı. Güzel bir şey, evet.
Aynen.
Doğru diyorsun. O zaman teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, yine maceralarını bekliyorum. Bundan sonra neler gelecek bakalım yani.
Bakalım göreceğiz. <laughs> Bir şeyler gelecek.
<laughs> Teşekkürler. Evet, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.